Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura erer. Yani başka çaresi yok. Ancak Allah'ı hatırlamakla, onu zikretmekle. Yani bu kalp başkasını kabul etmiyor. Ne koyarsanız koyun. Dünyalık namına ne severseniz sevin. Kalp tatmin olmaz. Kalbi tatmin eden şey ancak Allah'ı zikretmektir. Allah'ı hatırlamaktır. Cenab-ı Hak onun yapısını öyle yaratmış. Ve şunu ifade edeyim. وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Cenab-ı Hak kuluna kendi ruhundan üflediğini ifade ediyor. Biz kendi ruhumuzdan üfledik. Dolayısıyla Rabbinden üflenen ruh ondan ayrı kalmaya takat getiremez. Bir anne düşünün ki evladını çok seviyor ama ona teklif etseniz ki sana güzel imkanlar sunacağız fakat evladından ayıracağız veya çocuğuna aynı şekilde bu teklif yapılsa o çocuk efendim çok lüks bir hayat yaşasa ama annesini ondan alsanız ne der? Ya annemin yanında olayım da bunlar olmasın der. Vicdanı bozulmamış, fıtratı selim bir insan için konuşuyorum. Dolayısıyla yani kul da ne kadar refah içerisinde yaşarsa yaşasın, Rabbine uzak ise o gurbettedir yani. Evet, esas gurbet kulun Rabbine olan uzaklığıdır.